Merhaba arkadaşlar. 3 katlı kovanım var. 2022 bal hasatımı yapacağım şimdi. Bugün ayın 13 Ağustos 2022 bal hasatımızı yapacağız. Şimdi ya Allah bismillah diye başlayalım. Ya Allah bismillah. Evet arkadaşlar, bu yetiştirdiğimiz kovanlarımızı kendim için yetiştiriyorum. Ben organik doğal bal yemesi için çocuklarımı. Şimdi hasatımıza başlayalım. Ya Allah bismillah. Ya Allah bismillah. Maşallah maşallah. Evet, çok güzel balımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sırlamış. Evet. Evet, aynı şekilde sırlamış. Halbuki altlarında kalmış. Bunları hemen. Evet arkadaşlar, burada bir tane de kara kovan balım var arkadaşlar. Evet, şimdi bunu da yapıştırmışlar. Evet. Evet, bunu da doldurmuşlar. Üst taraflarını sırlamışlar. Alt taraf kalmış.
Evet. Çıtalarımızın üstlerini sırlamışlar arkadaşlar. Alt taraflar kalmış. O da kapanmak üzere zaten. Evet arkadaşlar, burada ballı çıtaları aldığım kovanıma dün akşam süzdürmüş olduğum peteklerim var. Bu petekleri kovanıma veriyorum. Hem arılar bunu temizleyip tamir edecekler. Hem de strese girmeyecekler. Bunları 2 gün sonra tekrar kovanımdan alacağım. Yoksa tekrar bunlara nektar basıyorlar arkadaşlar. Üst kattan 7 çıta balımızı aldık. Şimdi alt kata bakacağız.